Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en doğru yetki matrisini nasıl oluşturursunuz? Bunlarla ilgili tavsiyelerde ve bildiğim kadarıyla size doğru yetki matrisini nasıl oluşturabileceğiniz hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Fileserver yapısı şirketinizde yoksa öncelikle bir yetki matrisini oluşturun. Ne yapacağınızı belirleyin. Ondan sonra file server'ınızı kurabilirsiniz. Ee, bizim yapımızda iki çeşit yetki matrisi oluşturulabiliyordu. Hani bizim aklımıza gelen iki çeşit yetki matrisi vardı. Ben bunları hem tek tek size anlatacağım. Hem önerdiğim yetki matrisini hem de diğer yetki matrisiyle arasındaki farkı anlatacağım. Öncelikle bakın burada dört tane Excel ayar hazırladım. Bu e, Excel'ler birbirlerinden farklı farklı yetki matrisleri var içinde. Şimdi temel olarak iki tane dediğim gibi. Bir tanesi klasör bazlı, bir tanesi de proje bazlı yetki matrisi oluşturabilirsiniz. Biz genelde gemi işleri yaptığımız için e, proje dediğimiz şey gemi isimleri oluyor. E, veya departman isimleri. Şimdi başlayalım yetki matrisinin nasıl olabileceğinde. Öncelikle şunu da kapatayım hatta. Şu yetki matrisini açayım. Daha genel olsun. E, ben bu şekilde bir klasör adlarını ne kadar fazlaysa bu şekilde yani satır satır yazabilirsiniz klasör adlarını. B O dediğim bakım onarım, bakım onarım T K M, bakım onarım üretim. Bizde bir bakım onarım var. Bir de endüstriyel projeler dediğimiz yeni inşa bölümü var. E, gemilerin bir tamiri yapılır, bir de yeni inşası yapılır. Yeni inşayı E P olarak adlandırdık, endüstriyel projeler. Diğerini de B O bakım onarım olarak adlandırdık. Bir de genel şeyler var. Mesela fatura veya muhasebe, satın alma, plan keşif gibi bir departmanlar mesela genel olabiliyor. Bunları şimdi yetki matrislerini en doğru şekilde nasıl hazırlarsınız? Grup adlarını, grupları en doğru şekilde nasıl ayarlarsınız bundan bahsedeceğim. Öncelikle şirketinizde olan tüm departmanların klasör adlarını şu şekilde bir sütuna yazın. Satır satır gelecek şekilde. Daha sonra bir klasörde bir insanın ya okuma yetkisi olur ya da değiştirme yetkisi olur bir klasörde. Değiştirme yetkisi olan kullanıcı klasör üzerine girip içine girip belgelerde oynama, değişiklik yapabilir. Okuma yetkisi olan kişi ise sadece okuma yapabilir. Şimdi bizim klasör yapımızda bakın bakımı öncelikle neyden gidelim? Burada bir ton klasörü var. Her bir klasörün üzerine bakın bir klasör yazmışız buraya. Klasör isimlerini buraya yazdık. Bir de her klasör üzerinde bakın iki tane yetki var. Bunlar da yetkilerimiz. Mesela bunları yeşil ile gösterelim. Birisi okum değiştirme. Buna değiştirme diye yazmadım. Aslında sonuna değiştirme diye ekleyebiliriz. Değiştirme yazalım. Diğeri ise okuma. Yani bunların sonuna tamamına değiştirme değiştirme diye ekleyebiliriz. Ben buna gerek duymadım. Aslında bunların bir tanesi okuma, bir tanesi de değiştirme. Şimdi mesela geldik diyelim. Bizim elektrik departmanımız olsun. Burada elektrik departmanlarında elektrik kimlerin yetkisi olur? Mesela Mustafa diyelim. Onun dışında Hakan diyelim.
Yahya diyelim. Onun dışında isim isim verebiliriz. Bunlar elektrik mühendislerimiz diyelim. Elektrik teknisyenlerimiz diyelim. Bunlar klasörün içine girip değiştirme yapabilir. Bir de okuma yetkisi olanlar kimler olabilir? Mesela Hasan diyelim. Mesela kim olsun? Ali olsun. Bunun dışında Sertan olsun. Bunlar da diyelim ki yöneticilerimiz. Mesela Sefer olsun. Bu şekilde gidiyor. Yöneticiler bunlar da. Bunlara da okuma yetkisi veririz ki değiştirme yapamaz. Mesela e, kim olabilir? Tansel diyelim. Bu şekilde isimleri verdik. Kullanıcı adlarımızı yazıyoruz. Bu gruplara üye yapıyoruz. Bunlar grup. Yani bir klasör üzerinde sizin sadece iki grubunuz oluyor. Ve yetki matrisine baktığınız zaman uzaktan tek seferde o klasör üzerinde kimlerin değiştirme hakkı var, kimlerin ise okuma hakkı var görebilirsiniz. Diyelim ki elektrik departmanı üzerinde tüm yöneticilerin yetkisi, okuma yetkisi olmasını istiyorsunuz. Yönetim diye bakın bir grup açarsınız şu şekilde. Ben burada klasör ismi olarak belirttim ama yönetim grubumuz nerede? Bakalım yönetim grubu açmış mıyız? Yönetim diye bir grup oluşturursunuz diyelim ya da pazarlamacıların olsun. Ya da kimin olabilir? Kaliteci. Kaliteciler elektrik üzerinde okuma yetkisi olduğunu düşünelim. Kalite grubuna gelirsiniz, buraya eklersiniz. Tüm kalite departmanının elektrik klasörünün okuma yetkisi olmuş olur. Veyahut da design departmanının C N C de-, departmanı üzerinde okuma yetkisi olursa eğer, ben bu yüzden değiştirme yazmadım. Şu design grubu, bunlar grup isimleri aslında. Design grubunun kendi klasörü üzerinde yetkisi olur. O yüzden değiştirmeye gerek duymadım. Siz de değiştirmeye yazmazsanız daha iyi olur. Mesela depo grubuna üye olan birisi depocudur. Design grubuna üye olan mesela kim olsun? Ee, Hasan olsun.
Hasan.
Ondan sonra Aycan olsun.
Salih.
Salih olsun.
Kerem. Kerem.
Bunları Salih Kerem diyelim mesela. Salih Kerem. Bu şekilde kişi isimlerini yazdık. Geleceğiz design departmanının, geliyoruz C N C okuma grubuna yetkisini verdiğimiz zaman burada yetkisi oluyor. Veya üretimcilerin, bakın üretim değiştirme silelim buraya. O yüzden değiştirme yazmamıştım dediğim gibi size. Bunları bir değiştir, sil-, değiştirmelerini silelim. Mesela üretimcilerin gelip C N C üzerinde yetkisi olabilir belki. Buradaki klasörü okumak isteyebilirler.
Okumak isteyebilir.
Değiştirme yetkisi de kimde olur? Şahmettin diyelim mesela. Onun dışında başka kimler olabilir? İsim vereceksiniz burada yani. Ee, Osman diyelim. Tarık diyelim. Bu şekilde isimleri veriyorsunuz. Bunlar da kimin yetkisi olduğunu görüyorsunuz. Yani en kolay yetki grubu budur. Personel, bakın birinci personel on beşe kadar sıraladım. Burada, e, buradaki sütunların sınırı yok. Bunu daha da uzatabilirsiniz. Hani burada devam ediyor ya.
Yani şirketin ihtiyacına göre.
Şirketinizde o departmanda maksimum bakın yirmi bire kadar böyle gitti. Yani burada ihtiyacınız kaçsa gidebilir. Burada da direkt bak-, baktığı zaman yöneticiniz departmanda kimlerin yetkisi var tık tık görür. Gördünüz mü? Yani şu birinci grup değiştirme yetkisi olanları temsil eder. İkincisi okuma. Zaten temel olarak farklı yoktur. Ha, bunu bir de şeyde göstereyim mesela. Bunu kaydettiğim. E, depart, şunu anlattım size.
Bir de şunu göstereyim mesela. Departman bazlı yine aynı mantık. Sadece buraya ben klasör isimlerini yazdım. Bu da endüstriyel projeler için oluşturmuştum. Bu da yine aynı mantık. Klasör isimleri. Endüstriyel projelerde hangi departmanlar olabilir? Yönetim klasörü olur. Pazarlama, dizayn, planlama, üretim. Biz E P ve B O diye ikiye ayırdık sistemi. Neden yaptık bu, bu işi? E P dediğimiz şey endüstriyel projeler. B O dediğimiz ise bakım onarım. Endüstriyel projeler tamamen organizasyon olarak ayrı. Neden? Endüstriyel projeler dediğimiz şey sıfırdan gemi yapıyor. Bunun planlaması ayrı. Bakım onarımın planlaması ayrı. O yüzden biz bunu ikiye ayırdık. Sizin eğer tek e, şirketinizde bir organizasyon yapısı varsa sadece planlama bir olur. Aslında bunlar eskiden bizim şirkette birdi. Şimdi yeni inşaya başladığımız için ayırdık. Ben bunları kafadan yazdım. Bunların sayısı artabilir. Bunları sadece departmandaki çalışan, yanımdaki yardımcı diğer uzman arkadaşlarımıza, yardımcı arkadaşlarımıza, bilgi işlem personellerimize ve diğer departmanlara yetki matrisinin en kolay şekilde nasıl olabileceğini anlatmak adına oluşturdum bunları. Bakın burada gördüğünüz gibi yönetim, pazarlama, dizayn, planlama, üretim. Başlarında E P yazıyor. Bu o bölüme ait. Satın alma, İ S G, T K M, resimler, fotoğraflar, şartname. Bunları da ayrı ayrı klasörlerde oluşturduk ki yani iç içe klasör yapısı olmasın. Mesela tutup resimler klasörü genelde neyin altında olur? Planlamanın altında olabilir. Sözleşmeler mesela pazarlamanın altında olur ama biz bunu niye ayırdık? Çünkü sözleşmeler klasörüne e, pazarlama klasörüne de girmeden planlama klasörüne girmek isteyebilir. Yöneticiler görmek isteyebilir. Depo mesela. Kütüphane, kurallar bu şekilde şu sarıyla görmüş olduğunuz, şu an biraz daha büyüteyim boyutunu. Bu sarıyla görmüş olduğunuz kısım bizim e, klasör isimlerimiz. Şimdi zaten burada kırmızı olarak da yazdım. Yani şurayı arka planını komple sarı yapayım. Hatta turuncu yapalım. Bakın turuncu bizim klasör isimlerimiz. Bir de gruplarımız var. Bakın bunlar değiştirme gruplarımız. Bunlar ise okuma gruplarımız. Değiştirme gruplarının sonuna değiştirme eklemememin sebebi zaten E P Design grubuna üye kişi Design klasöründe değiştirme yapabilme hakkına sahip olmalı. E P Design'den birkaç isim yazalım mesela.
Ee, E P D Z'ye kim var? İsa var.
İsa mesela yazalım.
Gökhan.
Gökhan, bunları biz sallıyoruz isimleri. Test amaçlı.
Ee, yani sorun değil.
Bu şekilde gidecektir arkadaşlar isimler. Mesela burada e, yine Ahmet, Mehmet, Ömer bu şekilde gider arkadaşlar isimler.
Ömer.
Bunlar E P Design'in üyeleri. Fakat E P Design'da tutup da pazarlamacı diyebilir ki veya üretimci. Kardeşim ben üretim yapmam için design klasörü okuması yapması gerekiyor. Geliriz E P üretimi kopyalarız. Yani grubunu E P Design okuma grubuna üye ederiz. Yani bizim temelde klasör üzerinde bakın şu yeşil, bunu hatta yeşil, evet yeşil doğrudur. Güzel bir renk. Değiştirme yapabildiğini gösterir.
Ümidi Yeşil.
Burada yani bir klasörümüz üzerinde bizim iki tane grubumuz olacak. Şimdi yanlış olanı da geçeceğim şimdi. Yanlış olan değil de işin zor olan kısmını da anlatacağım. Şimdi bizim bir klasörümüz üzerinde design'da bir okuma grubumuz, bir de bakın şu okuma, mavi olan okuma, yeşil olan ise değiştirme gruplarımız. Biz burada görmüş olduğunuz üzere iki grubu koyduk. Bu kadar. Bir de gelip mesela design okumaya isim olarak da üye olabilirler. Biz tüm üretim departmanı görsün istiyorsak mesela atıyorum e, okumaya mesela Mustafa gitsin burada okuma yapsın. Soy ismiyle yazacaksınız. Ya da atıyorum burada kim olsun? Seda. Atıyorum kim olsun? Ayşegül. Mesela bu klasör üzerinde okuma yetkisi var olduğunu ilk bakışta görüyoruz. Bir de işin zor olan kısmına size gösterelim. Bunu yine kaydedelim. Bir de normal gemi bazlı listemiz var. Bakın şu şekilde E P yetki matrisinde. Bakın bu yetki matrisini kullananlar çoğunlukla var. Şimdi buraya geldiğinizde bakın gemi adları mesela burada. Bunları mesela biraz daha şöyle yakınlaşalım, daha net görün. Her gemi için bir klasör açıyorsunuz. Yılda e, sizin yirmi tane gemi yaptığınızı düşünün. Ben bunu tamirde mesela kullanamazdım. Neden? Şunu da bu arada yanlış yaptı. Şunu yukarı taşımamız lazım. Şu üçünün de yeri yanlış. Bakın yılda biz ortalama şu an beş tane gemi yaptığımızı varsayın. beş tane klasör olacak ve beş klasör altında e, klasörler olacak. Bu yönetimin işini kolaylaştıracak aslında yöneticilerin. Fakat çalışanların işi kolaylaşmayacak. Yöneticilerin işi niye kolay olacak? Geminin altına girdiği zaman gemiyle ilgili tüm belgelere ulaşabilecek. Fakat bir dizayncıyı düşünün. Her geminin altında bir klasörü var ama dizayncı diğer klasörlere ulaşamıyor. Sadece geminin içine girip bunlara ulaşıyor. Normalde bizim bu şekilde bir klasör yapımız olursa yılda e, e, yeni inşaat tarafından bahsediyorum. on beşte on tane gemi yaptığımızı biraz daha iyimser olalım. on tane gemi yaptığımızı varsayalım bir yıl boyunca. Ne olur bu? on geminin altında da kaç klasör var? on iki klasörümüz bulunmakta. Çarpı on iki eşittir size ne yaptı? yüz yirmi yetki klasör oldu. Yani toplamda yılda yüz yirmi tane klasör oluyor iç içe. Bir de her klasör üzerine bakın. Bütçe klasörü üzerinde bakın farklı farklı yetki grupları var. Biz ne yapmıştık? Yetki gruplarını azaltmıştık. Burada ne yapılıyor? Mesela bütçe klasöründe admin'in yetkisi olacaksa ya da şeyden gidelim. Şartname e, fotoğraflardan gidelim. Fotoğraflarda bakın bunun yetkisi olacak. Yani yetkisi, okuma yetkisi, değiştirme yetkisi, okuma yetkisi olsun herkesin. Geleceğiz buraya. O harfini kopyalayayım şuradan. Bunu mesela buraya böyle bu şekilde yapıştırarak gidiyoruz. Tüm herkesin resimlerde etkisi vardır değil mi? Ben en şeyden gidiyorum çünkü.
Şöyle yana doğru alayım. Herkesin resimler klasöründe yetkisi olur. İşin doğal tarafı. O zaman ne yaptı? Bakın burada kaç şey var. Ben bir de burada sayıları azalttım. Normalde hem personel hem planlama oluyor. on beş tane şey var burada, sütun var. Yani bir klasör üzerinde on beş tane yetki olacak. Geliyorsunuz. Bu klasöre geliyorsunuz. Alttaki. Bunda da on beş tane yetki veriyorsunuz. Buna da on beş yetki veriyorsunuz. Yani ne olmuş oldu? Bakın bir klasör üzerinde on beş yetki verdik. Bir de e, değiştirme yetkileri oluyor mesela. Atıyorum. Şunların değiştirme yetkisi olsun. Rastgele koydum. Yani burada bir yapacağınız bir hata, e, yani hepsine tek tek yetki vermek zorundasınız. Şöyle değiştirme yetkilerini verdim. Tabii şunu da yapabiliyorsunuz. Şu klasörü bir kere oluşturup tüm yetkileri alt klasörleri kopyalama, robocopy komutu var. Bir tane şablon oluşturursunuz bununla. İç içe klasör hazırlarsınız. Fakat şöyle bir durum var. Mesela atıyorum satın alma klasörünün satın alma klasöründe planlama personellerinin yetkisi vardı, tamam mı? Değiştirme yetkisi vardı. Dediler ki bu planlama personel yetkisini okumaya çevirelim. O zaman ne yapıyorsunuz? Tüm iç içe klasörlerin içine girip, üretim klasörlerinin içine girip değiştirmek zorunda kalıyorsunuz hepsi üzerinde. O yüzden şunu yapmak genelde daha doğru diye düşünüyorum. Bir e, design personeli geldiği zaman şu karşılaştırma tablosunu açayım. Yani girip ne ister? Bakın e, şu birinci sayfamızdaydı. Bir pazarlama personeli pazarlama klasörüne girdiği zaman tüm gemilerin, projelerin bunun içinde olmasını ister. Ki bizim bakım onarımda böyle zaten. Yılda biz yüz tane gemiye bakım onarım hizmeti verdiğimizi düşünelim. yüz tane gemi. Eğer biz bunların altında farklı farklı depart-, on iki tane departman açsaydık, hatta on beş tane olur ortalama. Ne yapar? bin beş yüz tane klasör yapar. Ve bu bin beş yüz klasör içinde her klasör üzerinde ortalama beş yetki olduğunu düşünün. Ya da on tane yetki, okuma, değiştirme yetkileriyle beraber on tane yetki olduğunu düşünün. on beş bin tane yetki yapar. E biz bunu ne yapıyoruz? Yani biz bunu ne yapıyoruz? yüz klasör değil de şöyle yapıyoruz. Bir klasör yapıyoruz. Pazarlama. Bu klasörün altında bir yetki oluyor. E, iki yetki oluyor. Birisi okuma, birisi yazma. Yani toplamda iki tane yetki veriyorsunuz. Şurada on beş tane departman vardı ya. on beş departmanı da tutun buraya koyun. on beş çarpı. Her departmanın bir klasör olacak ya. on beş çarpı iki derseniz bu da ne yapar? otuz. Yani on beş bin yetkiyle çözebileceğiniz olayı otuz yetkiyle çözüyorsunuz. Ki on beş bin yetkinin takibi de zor olur. Bu sefer bunu e, atıyorum diyeceksiniz ki Bunu yetki matrisini yönetime sunarken de problem yaşayacaksınız. Adam tek bakışta mesela burada kimler üyeleri, bunun için üyeler diye de bir şey yapmanız gerekecek. Grup oluşturmanız gerekecek. Mesela planlama personel grubuna kimler üyeydi. Ama bizim yaptığımız şu sistemde mesela bu birinci sistemde şöyle açayım. Neredeydi bizim iki gruplu? Kimlerin ismi var buradan laps diye görüyorsun. İki tane yetki var her klasör üzerinde. Ama bu sistemde her klasör üzerinde ee, nerede o? Gemi bazlı yetki matrisimizi açalım. Bakın gemi bazlı yetki matrisine baktığınız zaman biz şimdi üç gemi ekledik. Bir ton yetki olacak burada. Yani üretim departmanında şunlarda kimler vardı düşüneceksin. Mesela üretim departmanının müdürü bana diyecek ki ya üretim departmanının üzerinde kimlerin yetkisi var? Ben şunu koydum. Diyelim ki e, planlama yönetimin yetkisi var. Üretimci bana diyecek ki ya planlama yönetiminin üyeleri kimdi? Ama diğer türlü yaparsak e, biz ona ne diyeceğiz? Departman ikili gruplu da. Hocam aç diyeceğiz yetki matrisini. Direkt buradan e, üretim departmanı kimdi? Okuma yetkilerinin isimleri kimler? Buraya isimleri yazacağız sadece. Tabi grupları da üye yapabiliriz ama grup çok uzunsa, büyükse. Yani bu şekilde yetki matrislerinizi hazırlayabilirsiniz. Yani şu yetki matrisini pek önermiyorum. Hani bazı zamanlar yöneticiler için kullanışlı. Neden? Yönetici gemi altında tüm hepsini görebiliyor. Ama yönetici şunu da görebilir. İkili gruplu bizim yetki matrisimizi açalım. Pazarlamanın içine girip gemi isimlerini de görebilir. Aslında önerdiğimiz sistem bu. Değiştirme grubu, okuma grubu. Yani kimler değiştirme, kimler okuma yapabiliyor. Bunların isimleri de burada yazar yanlarında. Temelde önerdiğimiz sistem bu. Bunların altında gemilerin yer alması daha doğru olacağını düşünüyoruz. Fotoğrafların altında. Mesela adam planlamacı girdiği zaman tüm gemi projelerini tek seferde görecek. Bir de yıl yılı bunu söyleyebilirler. Planlamadan ele alalım. Dizaynla planlamada şöyle kopyalayayım, bir ele alayım. Şuraya yeni bir sekme açarak. Mesela bizim önerdiğimiz sistemde dizayn adam geldiği zaman bir de bunları yıl yıl gruplayabilir. Şöyle buraya bir ekleme yapalım. Büyük bir ekleme olacak bu. Sağ tıkla ekle. Dizaynın altında iki bin on, iki bin yirmiden gidelim. iki bin yirmi. Sonra buraya iki bin on dokuz. Sonra biraz daha alta inelim. iki bin on sekiz. Bu şekilde yıllara göre gelecek. Bunun altında ise bakın iki bin on sekizde yapılan gemiler, iki bin yirmide yapılan gemiler. Bu şekilde gemiler yer alacak. Bu da bize ne sağlar? Bakın dizayndan örnek verdik. Aynı şekilde planlamayı da yapacağız.
Hani iki bin yirmide yapılan projeler, iki bin on dokuzda yapılan projeler, yani dizaynın altında. Herkes kendi sistemini kendi klasörü altında görebilecek arkadaşlar bu yapılan uygulamayla. Bizim genel anlamda oluşturmak istediğimiz sistem altyapısı bu şekilde. Her departmana klasör açıp yıllara. Bir de bundaki değiştirme etkilerini kaldıracağız mesela. Bunlar üzerine kimse değiştirme yapamayacak. Sarı diyelim, sadece okuma olsun. Şunlar üzerinde değiştirme yapabilecek adamlar. Gelecek yine bunlar üzerinde okuma yaparken iki bin on dokuz sonrası içinde bulunduğumuz yılsa değiştirme yapabilsin adam. Fakat içinde bulunduğumuz yıldan çıkıldı ise bu adam sadece burada okuma yapabilecek. Yani bizim temelde oluşturmak istediğimiz sistem bu. İki departmandan ele aldık. Bunların başına bir de ne koyalım? Mesela bakım onarım dizayndı klasörün ismi. Bakım onarım planlamaydı. Endüstriyel proje dediğimiz yeni inşa, new building diyebilirim, N B diyeyim buna ya da yeni inşa, E P diyelim buna. Buna da E P diyelim. Bu şekilde aslında en kontrollü yapı budur. Bir de dizaynın üstündeki yetki vardır. Bir tanesi okuma yapabilenler, bir tanesi değiştirme yapanlar. Yani bunların yetki şeyle böyle şöyle olur. Üzerinde olacak yetkilerde. Şunu buraya yazarız. Şunu kopyalayalım. Kopyala, yapıştır, kopyala, yapıştır. Yine bakın yetkilerini de buraya koyalım. Planlama, kopyala, yapıştır, kopyala, yapıştır. Bunlar da üzerindeki yetkiler olsun şunlar. Burada yetki mesela şunun sonuna ne ekleyelim? Okuma ekleyelim. Tamam mı? Bunun sonuna da okuma ekleyeyim. Tamam mı? Ondan sonra buraya gelelim. Yine burada da iki tane koyalım. Planlama koy abi buraya iki tane. Bunlar da yetkiler olsun. Burada da kişilerimiz olur bizim. Kişileri üye yaptık mı buraya? Yani en kolay mesela bu, bu da bir yetki matrisidir. Bunun sonuna da okuma ekleyeyim. Okuma yapacaklar. Okuma yapacaklar. Şimdi bu klasör üzerinde iki yetkiler, yani şu E P design okuma. Buraya da üye, üyelerine eklersiniz. İki yetki olur. Öbür türlü bunun üzerinde binlerce grubun yet-, binlerce diyorum, onlarca grubun yetkisi olur. dokuz yetkiden sonra performansta kayıplar olur diye zaten sizi Microsoft Server uyarıyor. Yani bir klasör üzerinde dokuz yet-, dokuz gruptan fazla yetki vermemeniz gerektiği konusunda da uyarıyor. Ki kontrolü kolay. Mesela patronunuz veya departman yöneticisi size dedi ya, dizaynda kimlerin okuma kimlerin değiştirme yetkisi var. Şu grubun ekran görüntüsünü alırsınız, kopyala yapıştır yapar gönderirsiniz. Planlamacı isterse bunun ekran görüntüsünü alır gönderirsiniz. Bir de ne olur? Ve iki bin on dokuzda mesela yanlışlıkla birisi veri silebilir. İşten ayrılan personel gelip iki bin on sekizin içinde bir gemi silse kimsenin haberi olmaz. iki bin on dokuzun içinde bir gemi silebilir. Adam gelip şuradaki verilerin içini boşaltabilir.
Bunları e, okumaya dahi kapatabilirsiniz. Yani kimse ne okuma yapabilir. Bu klasörlerin komple sadece yöneticiler açabilirsiniz. Mesela ben diyebilirim ki planlamacıyım arkadaş ben. Sadece planlama yönetimcileri bu gemilere ulaşsın. Eski gemilerin üstündeki yetkileri kaldıralım. Kimsenin eski yeni gemileri görsün yeter diyebilir adam. Burada dediğimiz gibi okuma, bunları da değiştirebiliriz. Yani en doğru şekilde böyle olacağını düşünüyorum. Ee, bu da, da az önce anlattığımız departman, ana departman isimleri bunlardı. Bunlar da bizim gemi isimlerimizdi. Gemiler de bunların altında. Yani bu da bir yöntem. Gemileri bu şekilde yazıp altlarına klasör açmakta. Fakat dediğim gibi hani yıllık yüz tane geminin tamire geldiğini düşünün. yüz tane geminin içinde de her geminin içinde on beş klasör yetkisi oldu. Her klasörde de on beş yetki olduğunu düşünün. Ee, yani yüz klasörümüz, yüz gemi olduğunu düşünün. Pardon bakın bu gemi sayısı olsun. Şöyle üstüne yazayım gemi. Gemilerin içindeki klasör olsun. Departmanlar olsun. Gemilerin altında departman olacaktı. Kaç tane departmandı? Şunları bir her şeyin altında on beş tane departman olduğunu varsayın geminin altında. Satın alması, muhasebesi, her geminin çünkü planlaması, dizaynı farklı. Burada on iki gözüküyor da fotoğraflarıydı. Her departman klasörü üzerinde de yetki olsun. Kaç yetki olsun? Hadi bu sefer on değil de sekiz yapayım bunu. Ya da sekiz olsun. Ortalama böyle oluyor. Ne olmuş oluyor? Bunların hepsini gelelim çarpalım mesela. Gel buraya çarpı, çarpı, çarpı. Şimdi böyle yakınlaşalım. Yani burada on iki bin tane yetki oldu, vermiş olduk. Fakat biz gemi isimlerinden değil de şöyle de gidebilirdik. Az önce anlattığım mevzu. Ne yapacağız? Proje isim, departman isimlerinden gideceğiz. Departman. on beş tane departman olduğunu düşünün. Her departman altında gemiler olacak ama e, yetki bir tane olacak. Her departmanın içinde olduğu için gemiye bir yazıyorum. Çünkü e, departman üzerinde veriyoruz yetkiyi. Şu burada vermiyoruz da şurada veriyoruz yetkiyi. Yetki olarak da departmanın üzerinde verirsek hani doğrudan az önce anlattığım olay işte. Ee, şu gemiler bunun içinde olacağı için bunun üzerinde bir okuma bir değiştirme yetkisi olacak. Yetki olacak direkt. Gemi, gemiler zaten departmanın içinde. iki. Bu da ne yapar? otuz yapar arkadaşlar. on iki bin yetkiden otuz yetkiye düşecek. Takip kolay. Bir de gemi sayısı arttıkça buna düşün. on yılda ne yapar bu? Mesela buna on çarpanını ekleyin. üç yüz yapar. Buna on çarpanını ekleyin arkadaşlar. yüz yirmi bin yapar. Bu sefer. Olay değişir. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Yani yetki matrisinize önerdiğim yapı, tekrardan gösteriyorum. Şu yapı, ikili yapı nerede?
Kesinlikle önerdiğim yapı bu. Klasör isimlerini yazın. İsimleri buraya yazın. Veyahut da klasör isimlerini yukarıda yazabilirsiniz. Departman bazlı. Klasör isimleri şu şekilde yukarıda da olabilir. Versiyon, yani klasör sayınız azsa eğer şirketinize göre değişir. Bizde bir sürü departman var. O yüzden biraz klasör sayımız fazla olduğu için e, bakım onarımda dikine yazdım. Burada ise yatayda yazdım. Umarım faydalı olmuştur. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmında sorabilirsiniz.